Evet arkadaşlar, bugün de Ordu'nun Ünye ilçesindeyiz. Buradaki Nesilden Nesile Müze Evine geldik ve buranın 3 tane odasına şark köşesi kurulumunu yaptık. İçeride eski eserlerin olduğu bir müze alanımız var. Orayı da sizi gezdireceğim. Oraya da U şark köşesini kurduk. Müşterimize hayırlı olsun. Müzesine çok güzel yakıştığını düşünüyorum. Sizlerin de yorumunu beklerim. Şimdi gidiyorum inşallah. Buradaki müzemizi de sizi gezdireceğim arkadaşlar. Sağ tarafa kurulumu gerçekleştirdik. Müzemizi de şöyle göstereyim hemen. Evet. Müzemizin işte budur arkadaşlar. Sizler de bizlere sipariş verip adresinize teslim şeklinde isteyebilirsiniz. Ya da ambar kargolarla adresinize gönderebiliriz. Müşterimize şimdiden hayırlı olsun. Müzesine çok yakıştı. Gördüğünüz üzere arkadaşlar. Burada misafirlerini ağırlayacağı bir yeri oldu müşterimizin. Güle güle kullansınlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.
Beni mi unuttular? Bir bir uçtu martılar. Geceler ben ve deniz, yalnızlar.
Evet arkadaşlar, burada da eski bir köy evimiz var. Eski ahşap ayaklarla buraya konulmuş. Çok güzel olmuş burası.
İndim gülüm bağına kız ben garibim. İndim gülüm bağına kız ben garibim. Takıldım gül dalına seni de sevmişim. Takıldım gül dalına seni de sevmişim. İstedim vermediler kız ben garibim. İstedim ben garibim. Kıyaram ben canıma seni de sevmişim. Kıyaram bu canıma seni de sevmişim.
İstedim vermediler kız ben garibim. İstedim vermediler kız ben garibim. Kıyaram ben canıma seni de sevmişim.